Bugün sizinle babamla oyun oynamaya gidiyoruz değil mi babacığım? Babacığım. Babacığım neyse arkadaşlar. Yani bak ben çocuğum yani şu anlamayın döverim sizi.
Gitme lan.
Neyse oğlum neredesin?
Nereye gidiyorsun?
İşte baba neredesin? Baba.
Buradayım. Yanındayım.
Önümdeki sen misin?
Evet.
Tamam baba.
Dur araba.
Ayaba ay. Beni tıraşçıya götür, tıraşçıya.
Eve gideceğiz eve.
Eve mi gideyim? Tamam. Arabayı ben sürüyorum baba.
Hayır.
Tamam, tehlikeyi biliyorum, çok tehlikeli. Geçtim ben öne.
Hadi ben eve geldim.
Nereye geldin sen baba eve ya? Ben sana nasıl geleceğim ben? Geldim.
Yürüyerek geldim.
Ben de geldim.
Neredesin?
Buradayım, arkandayım bak.
Bir arabamızı alalım.
Evde bir üstümü değiştireceğim. Keko gogam. Arkadaşlar babama söylemeyin, ben gidecek keko olacağım.
Bu ne lan?
Ya baba bunlar kim?
Lan biri git.
Baba beni almayı unuttum. Baba bana motor alalım mı?
Geliyorum.
Motor alalım mı?
Gerek yok ya.
Scooter alalım mı?
Gerek yok.
Scooter aldım ben. Oğlum scooter bile boyumdan küçük ya.
İşte küçüksün.
Bisiklet.
Bisiklet.
Koyayım da yetmiyor ya.
Bisiklet senin iki katın ya.
Oymaş o zaman.
Hadi eve gel ya.
Tamam baba, kapı.
Gitsene. Burada ya.
Aa doğru, burada. Kapı kilitli. Heh.
Hayır.
Ben üst kata baba görüşürüz, ben işte şey çıkacağım. TikTok.
Tik tak gel. Gel uyu.
Dur ya. Baba tamam sen git, ben geliyorum.
Bak gece oldu ya. Uyusana.
Ciddi ciddi. Arkadaşlar bu iş ne?
Lan uyu. Uyu.
<laughs> Tamam baba. Daha niye kızdın sen bana ya? Yarın çekerim. Buraya gel baba.
Sen de buraya gel yanıma.
Seni çekeceğim. Ne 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 ne. Anne.
Bak yap yoksa seni evden atarım.
Tamam baba. Tamam baba. Baba nasıl yatırıyor? <laughs> Baba yatırma yatmayı yok bende.
Diğer yatağa geç oğlum.
Tamam baba. Neyse hadi kalk. Tamam baba, sabah oldu, kalk.
Ne sabah ya? Hala gece ya.
Baba seninle işimiz var, gel gel.
Ben bilgisayar oynayacağım.
Baba gelir mi şimdi, sana bir şey diyeceğim.
Ben bilgisayar oynuyorum.
Ha, gel hadi gidelim.
Baba bilgisayarını kırarım, adam ol. Neredesin baba?
Ben yokum.
Baba sana bir şey istek acaba kabul et. Kabul et, tamam mı?
Tamam.
Baba ne oldu? <laughs> Daha demin ne oldu? Kaç, baba beni dövecek. Kaç araba lan, kapılar kilitli.
Silah alacağım silah. Evet.
Anne! Silah alacak baba, öldürecek beni.
Sana yine yapayım mı?
Yapma baba.
Neredesin?
İnşallah beni bulmaz baba. Baba tuvalet yapıyorum baba. Baba bu ne? Bu ne? Kılığı ayaklarım yetmiyor baba.
Al sana.
O ne?
Gel lan.
Anne! İğne vay! İmdat! İmdat! Yangın var. Lan kapı kilitli. Kapı kilitli. Kaçmanın en iyi yolu. Kaç. Lan kaç kaç. Oh kaçtım. Efendim anne. Arkadaşlar video burada kesildi. Bay bay. Arkadaşlar sonra ben şu an babayı polisler aldı. Baba yani şeyde yani evi bana kaldı. Yok belki kalmamıştır. Çünkü yani baba beni dövüyordu, hep iğne yapıyordu bana. Ben de yani ne hangi araba alsam zengin oldum arkadaşlar. Bilmiyorum artık nedense. Cit cit bak, arabam yok ama cit cit yapıyor. Ne yaşam. Şimdi yani.
Hey! Ne yapıyorsun?
Abi ya sen ne karışıyorsun? Döveyim lan seni.
Ben babam.
Anne! <laughs> Baba geliyor. Baba geliyor.
İğne yapmaya geliyorum, kaçma.
Neredesin lan?
Ben korkuyorum, hayalet oldum.
Ya biz. İnandım he, inandım he.
Emin misin?
Arkamdan geliyor. Baba seni kim kız yaptı?
Ben önündeyim yani.
Anne! Kaç! Kaç Faruk kaç!
Kovalıyorum şu an seni.
Anne! Lan gel lan, seni tokatlayacağım. Oğlum üstüme.
Beni göremiyorsun ki.
Neredesin lan dombili?
Seni burada tutup iğne yapayım mı?
Uçağımla kaçıyorum lan ben dingi.
Geliyorum.
Ananı satayım.
Şu an seni kovalıyorum.
Aa!
Arkana bak. Arkana bak.
İşim bitti ulan. Allah.
Öldür lan beni öldürebilirsen. Bulursan öldürürsün.
Hepinize arkadaşlar bugün babadan kaçış.com.
Geliyorum.
Ben dedim lan.
Geliyorum.
Lan mermi bitti, kaç. Ha şimdi sesin.
Geliyorum yanına.
Lan yanıma gel. Ben niye silah tutuyorum?
Şu an önündeyim. Şimdi önündeyim. Hala önündeyim.
Ya bu ne? Arkadaşlar silahlarım gidiyor, ne oluyor?
Şimdi karşına çıkacağım.
Ne yapayım?
Bu.
Anne! Bu ne lan? Mafya arabası gibi. Sürsene oğlum.
Şimdi karşına çıkayım mı?
Çıkma.
İyilik yapayım mı?
Yapamazsın çünkü kaçıyorum.
Şu an senin yanında oturuyorum. Şu anda senin yanındayım.
Ne yapayım?
Ana tutacağım şimdi seni.
Lan kaç kaç kaç.
Çok yaklaştım.
Kaç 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 Mahmut kaç Mahmut kaç Mahmut kaç Mahmut kaç kaç oğlum kaç oğlum.
Çok yaklaştım. Çok yaklaştım.
Ne yapayım?
Aha geldim. Arkana bindim.
Bilmedim ki.
Şimdi yanındayım. Artık arkandayım.
Ne yapayım?
Şimdi sen bittin. Hadi yap kafasının hilesini.
Hoş köpek. Hop yaptım düştü kaç.
Lan. Yani önündeyim.
Oğlum sen ne biçim, <laughs> sen ne biçim hayaletsin amına koyayım.
Artık kafanın üzerinde. Kafanın üzerindeyim.
Ne yapayım? Ben polisim, adam ol, öldürürüm seni. Deniz ne alaka lan?
Emin misin?
Baba deniz ne alaka?
Geliyorum.
Atımın adı Deniz baba.
Yavaş yavaş geliyorum.
Gel lan.
Yapma.
Kaçacağım.
Tutacağım birazdan seni.
Kaç.
Arkandayım. Artık değilim.
Lan.
Arkandayım. Arkandayım. Aa!
Aa geber. Aa. Arkadaşlar motor alıp kaçacağım. Tamam mı?
Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaç. Arkadaşlar ben şimdi eve gideyim. Geliyorum. Arkadaşlar ben babamı yani beni kovalıyordu. Sonra da ölmemişti. Şaka yaptım arkadaşlar. Öldürdüm ya. Baksana Mesut komiserin tabancasıyla vurdum onu. Hiç benzemiyor ama. Neyse. Arkadaşlar ben motorumu bırakayım şurada bir nefes alayım ya. Dur. Arkadaşlar ben motordan inmeye çalıştım. Arkadaşlar bir motordan indiğim an inmemiştim. Birisi bana yumruk attı, ben yere düştüm.
Geldim şimdi sana iyiliğini yapacağım.
Ne? Hayır, bunu yapamazsın. Yağmuru sen mi yaptın?
Evet.
Niye?
Çünkü sana iyiliği kanın belli olmasın diye.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah sen de yardım et yarabbim.
Karşındayım.
Arkadaşlar onu da kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Gidiyorum.
Amca yardım et amca, hayalet geliyor amca. Aa!
Şimdi seni yakalayacağım.
Amca yardım etsene. Yanımda araba var. Kaç arkadaşlar, ben geri yatarak kaçacağım. Bak arkadaşlar kaç, adam beni öldürecek, ben hala. Eve gideyim ben. Direkt motora binmeyeyim, eve gideceğim. Evimiz nereydi? Ben yeni bir ev açacağım arkadaşlar. Ben şuraya girmeyeceğim. Şimdi böyle roket yapmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Yok garajda olsun. Şu olsun böyle. Daha iyi. Neyse. Girdim diyeceğim de çok küçüğüm daha ya. Nereden geliyor ses ya? Arkadaşlar burada.
Ama şimdi sana yaptım.
Babam burada. Aa!